Merhaba sevgili dostlarım, nasılsınız? Umarım hafta sonunuz çok güzel geçmiştir. Şöyle bir güzel dinlenmişsinizdir ve artık yeni haftaya başlamaya hazırsınızdır. Hadi gelin beraber bakalım önümüzdeki hafta bizi neler bekliyor diyorum. Önümüzdeki hafta diyorum ama tabii ki sadece gün gün gideceğimiz için pazartesi gününe bakacağız ama pazartesi aslında başladığımız o enerji bütün haftaya bir nevi yayılmış olacağı için o yüzden nasıl bir başlangıç yapacağımız da bu noktada aslında çok da önemli sevgili dostlarım. Şimdi Ay'a bakalım. Güne yeni başladığımızda Ay Aslan Burcu'nda olacağı için aslında böyle biraz iddialı bir giriş yapacağız da diyebiliriz bu noktada. Biraz böyle kendimizi sunmak isteyebiliriz aslında, göstermek isteyebiliriz, hünerlerimizi göstermek, hangi konularda yetenekliyiz aslında. Şöyle ulu orta bunu göğsümüzü gere gere göstermek isteyebiliriz. Göstermeliyiz de sevgili dostlarım. Neden? Çünkü sabah saatlerde Ay özel bir sabit yıldızıyla kavuşumda olacak. Talita. Talita ikinci şanslarla alakalıdır sevgili dostlarım. Dolayısıyla evet, özellikle pazartesi ama bakın haftaya hangi enerjiyle başladıysak bütün haftayı etkiliyor olacağı için bu ikinci şanslarla alakalı bir enerji devam ediyor olacak hafta boyunca. Dolayısıyla daha önce belki de fırsat bulamadığınız, yapamadığınız bir takım şeyler varsa bu işle alakalı olabilir, ilişkilerle alakalı olabilir, her konuyla ilgili olabilir aslında. İşte bu hafta ve özellikle pazartesi günü rövanş alabilirsiniz. Yeniden bir şans elinize geçebilir. Onu mutlaka yakalamaya çalışın. Bu sefer kaçırmayın. Özellikle işle alakalı hani belki uzun zamandır bir emek verdiğiniz bir proje vardı. Üstlerinize bunu sundunuz ama kabul görmemiş olabilir. Yeniden denemek için. Ama oradaki yapılandırmayı biraz değiştirerek, stratejinizi biraz değiştirerek işte bu sefer o projenizi belki de yöneticinize kabul ettirebilirsiniz. Bilginiz olsun, bence özellikle pazartesi gün çok yoğun olacağı için bu enerji, bu tarz şansları kaçırmamakta fayda var. Özellikle gözümüzü dört açalım sevgili dostlarım. Şimdi günün geneline şöyle bir baktığımda aslında oldukça olumlu bir gün gibi gözüküyor pazartesi. Neler var gökyüzünde? Özellikle hani en majör olan etki burada tabii Güneş Satürn arasında oluşacak olan sekstil açı, destekleyici bir açı ve bu sayede Tabii burada birazcık daha Satürnyen davranmamız gerekiyor. Bu ne anlama geliyor? Biraz bu açıdan faydalanmak için, bu etkiden faydalanmak için daha disiplinli, daha çalışkan, daha kurallı ilerlememiz gerekiyor sevgili dostlarım. Şimdi burada Satürn gibi insanlardan fayda görebiliriz. Yani yaşça daha büyük, işinde uzman olan kişiler ya da böyle otorite sahibi olan kişiler, bu sizin yöneticiniz olabilir, babanız olabilir, eşiniz olabilir ya da belli bir mevkide olan bir kişi olabilir. Bu tip kişilerden tavsiye almak gerçekten çok faydamıza olabilir. Özellikle bu pazartesi. Burada tabii hani Satürn söz konusu olduğu için doğru strateji kurmak önemli olacaktır sevgili dostlarım. Dürtüsel davranmak burada kaybettirir. Satürn öyle dürtüsel hareketleri sevmez. Ancak daha böyle rasyonel, daha mantıksal hani yaklaştığınız takdirde ve belli bir strateji yürüttüğünüz takdirde ve burada istikrarlı olursanız ve de sabırlı olursanız işte ikinci şansı burada yakalayabilirsiniz. Güneş Satürn sekstili hepimize aslında az veya çok iyi gelecektir diye düşünüyorum sevgili dostlarım. Başka gökyüzünde neler var? Özellikle akşam saatlerinde ayın açıları burada dikkat çekiyor. Ay ve ay düğümleri arasında olumlu bir açı var. Özellikle akşam saatlerinde etkili olacak. Bu da böyle güzel, hani rahat enerji akışını anlatan bir göksel pozisyonu aslında. Yani ne demek istiyorum? Aslında bütün başlayacağımız bütün yeni işlerle alakalı böyle trafik akacak, anlatabiliyor muyum? Yani bir şey gibi düşünün, bir otobandasınız ve güzel bir şekilde trafik akışı var. Hani beklemek zorunda değilsiniz, bir şeyler sizi engellemiyor. Bunu böyle tarif edebilirim aslında. Dolayısıyla evet, akşam saatlerde neye elimizi uzatırsak aslında, hangi işe başlarsak başlayalım, burada nispeten daha böyle güzel bir enerji akışı olduğu için işleri daha kolay halledebiliriz, daha iyi ilerleyebiliriz. Gece saatlere geldiğimiz vakit burada Ay ve Mars arasında bu sefer güzel destekleyici bir açı söz konusu olacak. Tabii ki Mars hareket demek, aslında cesaret verecek bize bu etki, harekete geçirecek bizi. Şimdi gece saatleri denk gelmesi biraz <laughs> talihsizlik olarak görüyorum. Çünkü Hani o hareket enerjisi ne kadar işimize yarayacak biz uyurken onu bilemiyorum ama tabii ki herkes uyumuyor. Gece çalışanlar için en azından buradan fayda sağlayabilirler diye düşünüyorum. Gerçekten Mars'ın ve Ay'ın böyle uyumlu çalışması demek ki aslında belki de korktuğumuz ya da çekindiğimiz bir takım işlerle alakalı belki şöyle bir cesaret gelebilir ve onları halletmek için bir adım atabiliriz. Bu da gayet olumlu olarak değerlendirebiliriz. Mücadele gücümüz aslında yüksek olur. Tabii gecenin o saatlerde işte diyorum ya, ne işimize yarayacak bilmiyorum ama yine de böyle bir durum eğer söz konusu olursa, ekstra bir çaba sarf etmek gerekirse, bir şeyle mücadele etme durumunuz söz konusu olursa Ayın ve Mars'ın desteğiyle beraber daha kolay mücadele edebilirsiniz demek istiyorum sevgili dostlarım. Aslında aşağı yukarı böyle bir gün bekliyor bizi ve fark ettiyseniz uzun zamandan beri yani günün tamamını ben olumlu olarak anlattım. Olumsuz hiçbir şey söylemedim. Evet, gökyüzünde olumsuz bazı şeyler var ama özellikle şu son dolunaydan sonra, çok sert bizi etkileyen dolunaydan sonra birazcık böyle haftaya olumlu bir giriş yapmak istedim. Fakat yine de bir konuda uyarmam gerekiyor sizi. Şimdi bakın, hala 3 tane kişisel gezegenimiz var biliyorsunuz. Bu Merkür, Mars ve Venüs ve kişisel gezegenler özellikle bizi bireysel olarak çok etkiler. Hani kolektif etkilerden ben çok fazla bahsetmiyorum. Bugünlük videolarda biliyorsunuz daha çok bireysel, bizi birebir hayatımızda nasıl etki alabileceğimize bakıyorum ve kişisel gezegenlerin rolü burada çok mühim sevgili dostlar ve üçü birden deklinasyon dışındalar hala. Dolayısıyla bu aralar yine o etki devam ediyor. Çok dürtüsel olmamak çok çok önemli olacak. Çünkü hem Mars orada çok öfke yaratıyor, gerginlik yaratıyor. Dürtüsel böyle adım atmamıza sebebiyet veriyor. Merkür keza zihin dünyamıza anlattığı için böyle patavatsız konuşmalara sebebiyet verebiliyor. Düşüncelerimiz karma karışık olabiliyor. Böyle anlık aklımıza gelen şey hemen hop diye söylüyoruz. Ve bunun sonucunda zarar görebiliyoruz. Yine karar verirken çok hızlı davranabiliyoruz. Yanlış kararlar aldırabilir bize bu Merkür'ün bu deklinasyon dışındaki pozisyonu, bilginiz olsun. Ve keza Venüs zaten hani hem ilişkilerle hem parasal konularla da alakalı. Dolayısıyla her iki konuda da çok dürtülerle biz hareket ettiğimiz vakit ne oluyor? Aslında bize bir takım şeyleri kaybettirebiliyor.
O yüzden evet, bu konuya dikkat edersek eğer biraz daha yavaş ilerlersek, biraz daha stratejik ilerlersek daha doğrusu, bilhassa bu pazartesi günü oldukça başarılı olabiliriz sevgili dostlarım. Evet, bu videoyu burada tamamlayayım ben. Hangi günü konuştuk onu bir tekrar etmiş olayım. 12 Aralık pazartesi gününü konuştuk. Umarım haftaya bomba gibi çok güzel bir başlangıç yaparsanız gününüz de harika geçer. Ve yarın akşam yeniden görüşelim, tamam mı? Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.